Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve bugün sizlerle beraber Clash of Clans'a başlıyoruz ama benim kendi onuncu seviye belediye binası hesabıyla. Ee, eğer ki bu video tutarsa arkadaşlar, e, yani birkaç video daha atacağım, ona göre yeni bir hesap açıp sıfırdan başlayabiliriz. Ona yani eğer ki isterseniz on like geçerse arkadaşlar, ee, söz veriyorum yapacağım ve sıfırdan başlayacağız. Tabii ilk başta bu hesaptan başlayacağım. İsterseniz arkadaşlar klanıma katılabilirsiniz. Sword Y T arkadaşlar. Bir tek ben varım ama birlikte gidersek çok hızlı ve güzel olur. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Benim bir tek on birinci seviye geçmeme, geçmem çok az kaldı. Bir otuz sekiz seviye olan otuz sekizinci seviye olacak bir okçu kraliçe ve otuz dokuz seviye olan bir barbar kral. İşte bir tek bunlar ve araştır kaldı. Bunlar ama nasıl bitecek hiçbir fikrim yok. Bitirebilir miyim onu da bilmiyorum. Belki onunla hemen geçerim çünkü hemen onuncu seviyeye geçmek istiyorum. Ondan önce arkadaşlar klan savaşı tabii ki de kendi başıma olmam. En, en fazla en az beş üye lazım diyor. O yüzden arkadaşlar ben hemencecik hmm, şöyle eşleşme bul diyeceğim. Hemen bir savaş yapalım. Şurası iyi gibime geldi. Aslında o parası iyi de bizim kara iksire ihtiyacımız var. Bunu da alırız, sıkıntı yok. Bu ne oğlum, hep az geliyor. üç binliklerle saldırsa mıydık ya? Bu arada kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün video atmaya çalışıyorum. Her gün saat onda video yayında, yayında olacak arkadaşlar. Diyecektim ki mükemmel bir yer. Hem çok da kasılmamış. Güzel bir yer. Hemen saldırıp alabileceğimiz bir yerlerden. Şöyle. Bakın size savaşma taktiğimi de göstereyim arkadaşlar. İlk önce büyülerimizi atıyoruz. Ardından bir tane golemle arkasından şöyle bunları atıyoruz. Ki ön taraftan alsınlar. Bir tane daha şöyle bastık. Çok iyi bakın. Sonra hop. Evet, bir tane buradan. Bir tane şurada, iki tane pardon. Hemen bastık mı? Buradan şuradan şunları alalım. Evet, onlar da ondan alsınlar. Şu barbar kralı şuradan bırakacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim sizlere.
Tabii o gitsin. Hemen koş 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 git. Buraya bir tane şöyle gönderiyoruz. Sıkıntı yok. Hemen şöyle. Buraya da okçu kraliçeye basıyorum. Buradan da bunu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hemencecik yaptık. Büyük ihtimal yüzde ellisini alacağız. Hemen şöyle okçularımızı buradan ay bir basalım. Hemen de basalım. Evet, şimdi bakalım üç bin şu karaksi deposuna gitmeleri lazım. Boşuna saldırmak istemiyorum çünkü. Gidemeyecek miyiz yoksa? Hadi karaksir sondası, karaksir gitmemiz lazım. Hızlı olmak lazım. Koşun. Helalsin elektrojler. Ama ölmemesi lazım. Bastım şöyle ben. Elektrojler koş. Tamam, aldık aldık aldık. Güzel. Çok iyi. beş bin üç yüz on beş. Yani bizim daha on bir olmamıza daha var ama dediğim gibi şimdi olacağımıza inanıyorum. Çok iyi. Yani benim onun barbar kralı kaçtı bilmiyorum. Bu arada benim golem kralım var. bin beş yüz elmas harcadım. Ve ben oynadığım hiçbir oyuna şu ana kadar para harcamadım. İlerleyen zamanlarda da umarım harcarız. Alırsın okçu kraliçe, helalsin. Alırsın. Ah be. Fullledik gibime geliyor ya da fullleyemedik. üç barbar kral. Bir tane şey var. Onu aldık mı? Fullledik mi acaba ya? Fullleyemedik, yok. Olmadı bu hiç. Duvar kırsanız belki diyecektim ki yok, o hayır. Sıkıntı yok. on yedi kupa aldık. Çok iyi bir rakam. Bir dakika, hemen buradan bir ordu alalım. Şuradan hazinede iki bin iki yüz seksen üç. Bir savaş daha girebilir miyiz diye bakacağım. Yok, hayır. Hayatta olmaz. beş yüz kırk üç ne? Hemen yiyecek bakalım bakalım bakalım. Başka ne var? yedi bin yedi yüz yirmi sekiz ama bunu alamayız. Diyecektim ki bizde takviye yok. Bir dakika, bu ne alaka? Heh. Takviye tabi bizim... Aa, keşke onu çıksaydım. Oo, çok iyi. Tabi video zamanı geçebilir arkadaşlar. Ben hemen o zaman bunu bir kısacık gösterip arkadaşlar videoyu durduracağım. Bakalım durdurabiliyor muyuz? Durdurabiliyoruz. Videoyu durduracağım. Tabii benimki aynı mı? Yok, birazcık benziyor. Eski belediye binam görüntüsü zaten. Bir tane aslında bir tane bassak yeterliydi. Bir tane çok videonun olması istemiyorum.
Hemen basacağız. Tamamdır. Şu arkasına şuna basıyorum. İki tane oraya, iki tane oraya. Çok iyi. Bir tane şöyle, bir tane de böyle. Hemen şöyle. Şu, şunu alsak iyi olur. Çok iyi. Çok mükemmel. Şöyle bastık. Arkadaşlar o zaman ben burayı fullleyip hemencik geliyorum. İnşallah fullleyebilirsem tabii ki. Maalesef arkadaşlar video kapandı. Niye hiçbir fikrim yok. Ama göstereyim size kazandığıma dair. Zaten öncekini hatırlıyorsanız saldırı günü yüzde doksan sekiz almıştık. Ee, ayarlamaya çalıştım. on beş dakika geçti. yüzde yüz fullledik. Ee, ilk başta fullleyemeyeceğim sandım ama fulllemeyi başardım. Ee, şimdi ne yapalım diye bakıyorum. Burada hala var mı bir şeyler? Güzel. Gerçekten bir videoda on beş bine kadar çıktık. Çok iyi bence. Yükseltecek bir şeyler var mı? Bakalım şöyle. Yok, daha yükseltemeyiz diye düşünüyorum. Daha var çünkü. Bir de şu tarafta bir maç yapalım.